Selam arkadaşlar. Ufak bir video çekeceğiz. Nedeni de şu: 24.238 altınım var. Dükkanda saf altın crow var. Bunu almak istiyorum. Çok az bir altın eksiğim var. O yüzden biriktirmiş olduğum kutuları açacağım. Belki de bir şey çıkar. Hadi deneyelim. Bana şans dileyin. Wow! İlk açtığım kutuda karakter geliyor. Ve bende olmayan Frank. Dostum hoş geldin. İlk açtığımız kutuda Frank çıktı. Savaş kutusuyla devam ediyoruz. En azından bir karakter çıktı. Mutlu olduk. 68 yazdı. Herhangi bir şey yok. Wow. Bak değişik bir şey geldi ha. Tüm ödülleri aldıktan sonra bir savaşçı seç. Bir savaşçı seçelim. Crow var. Şu ablayı seçeceğim ya ben. Lola alsın. 51 ne ya? 42 yazdı. Demek ki karakter çıkma olayları öyle işte 42'nin altına 43'ün altına düşünce oluyor falan gibisinden değilmiş arkadaşlar. Bak bu da 61 Trabzon. Ay. Evet. Mega kutu. Ne hissediyorsun? Abi bir şey yok diyor. Açalım. Standart. Jeton katlayıcı verdi. Yine en azından güzel. Son büyük kutumuz 57 dedi. Ne oldu? Olmadı. Ah. Demek ki bunu biraz daha kasıp kutuları açmam gerekiyor. Az bir altınımız kaldı. Acaba dur bakayım. Nereden alıyorduk? Dükkana bakalım.
Acaba değer mi 20 altına? 240 20 elmasa. Alalım gitsin be. Nasıl olsa yine birikiyor. Evet arkadaşlar. Satın al. Ve karşınızda Saf altın crow. Altınımız da sıfıra indi. Olsun, yine birikiyor nasıl olsa. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı lütfen unutmayın. Biliyorum video atamıyorum bu aralar. Elimden geldiği kadar oynamaya çalışıp kutu biriktirip video olması için hazırlıyorum ama hayat şartları maalesef bazen istediğimiz gibi gitmiyor. Yine de desteğiniz için size teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.